Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Bugün karnıyarıkla karşınızdayım. Öncelikle üç adet patlıcanımı başını ayırarak alaçakıllı şekilde soyuyorum. Ardından soymuş olduğum patlıcanlarımı hazırlamış olduğum tuzlu suda on dakika kadar bekletiyorum. Böylece patlıcanlarımın acısı çıkmış olacak ve yemeğim daha tatlı olacak. Patlıcanlarım tuzlu suda beklerken ben yemeğimin iç harcı için malzemelerimi doğramaya başlıyorum. Öncelikle bir adet orta büyüklükte soğanı çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Ardından iki adet sivri biberimi ve bir adet orta boy domatesimi doğrayacağım. İç harcımın üzerine de iki diş sarımsağımı doğrayarak pişirirken ekleyeceğim. Malzemelerimi doğradıktan sonra tavamı ocağıma alıyorum ve üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağım kızdıktan sonra doğramış olduğum soğanlarımı, e, tavama alarak biraz kavuruyorum. Soğanımı kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğum iki adet biberi ve iki diş sarımsağı ekleyerek aynı şekilde kavurmaya devam ediyorum. Kavurduğum soğan, biber ve sarımsağımın üzerine yüz gram kıymamı ekliyorum. Ve biraz daha kavurduktan sonra domatesimi de ekleyip suyu çekilinceye kadar kavuruyorum.
İç harcım pişti. İç harcımı soğumaya bıraktıktan sonra suda beklemiş olduğum patlıcanlarımı bir peçete yardımıyla kuruluyorum. Ardından tavama çok olmayacak şekilde yağımı ekleyerek kızdıktan sonra patlıcanlarımı içine atıyorum. Ve patlıcanlarımı sürekli çevirerek kızartıyorum. Patlıcanlarım kızardıktan sonra kağıt havlulu tabağımda biraz bekleteceğim. Böylelikle patlıcanlarımın yağını kağıt havlu emmiş olacak. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı tepsime alıyorum. Ardından çatal ve kaşık yardımıyla içlerini açıyorum ve açmış olduğum bölgelere harcımı yerleştiriyorum. Yemeğimi fırına vermeden önce son olarak sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir yemek kaşığı salça, biraz sıvı yağ ve bir su bardağı su kullandım. Ee, salçamı sıvı yağ ve suda iyice çözününceye kadar karıştırıyorum. Ardından yemeğimin üzerine ekleyerek fırına veriyorum.
Patlıcanlarım yumuşayıncaya kadar yemeğimi pişirdim. Yemeğim artık hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.